Önümüzde tehlikeli günler bizi beklemekte. Noel Bayramı, papazların bayramı, Hristiyanların bayramı Noel Bayramı. Hristiyanların bayramı Noel Bayramı. E peki Noel Bayramı ile Müslümanın ne işi var? Hacının ne işi var? Hocanın ne işi var? Müslümanın ne işi var kardeşim? Yahudiler ve Hristiyanlar senin bayramını kutluyorlar mı ki? Onlar sana niye benzemek istemiyor da sen onlara benzemek istiyorsun? Çoluğunla, çocuğunla, kızınla, oğlunla, giysinde, kuşamında, konuşmanda, terazini tartmanda, almanda, satmanda onlara uğraşıyorsun. Peki kardeşim, sen yılbaşı kutladığın zaman acaba içkiyle, kumarla, şans oyunlarıyla, milli piyango çıkacak diye tir tir titriyorsun, heyecandan çatlayacaksın. Bir harama ulaşmak için yapıyorsun bunu. Allah'a ulaşmak için heyecanlan. Hazreti Muhammed Mustafa'ya ulaşmak için heyecanlan. Allah'a kavuşmak için heyecanlan. Ama sen bir haram bana çıkabilir mi diye heyecandan neredeyse çatlayacaksın. Peki içki içenler, yılbaşında içkiler diz boyu, kumarlar diz boyu, şans oyunları, işte fala bakanlar, bunlar şeytanın pislikleridir. Şeytanın pislikleridir. Peki sen yılbaşını kutlarken ey Müslüman, ey mümin, ey Allah'ın kulu, Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetiyim diyen ey Müslüman, sen yılbaşında içeceksin, sen yılbaşında piyango çekeceksin, şans oyunları oynayacaksın. Sen doğru yoldan çıkmış, sapıtmış Hristiyanın peşinden yürüyeceksin. Sen gazaba uğrayan Yahudinin peşinden gideceksin. Ondan sonra da Allah'tan rahmet isteyeceksin.
Allah'tan cennet isteyeceksin. Ya ey Müslüman, sen Yahudinin yahut da Hristiyanın topluluğunun içine girmiş, onlarla beraber yürüyorsun, onlarla beraber yürüyorsun. Aynı yolda gidiyorsun, aynı bulvarda koşuyorsun. Bu yol cehenneme gidiyor. İçkili, kumarlı, işte şans oyunları, piyangolar, şarap içmeler, kendinden geçmeler, serhoş olmakla beraber sen nereye gidiyorsun? Sen gafiller meclisindesin. Sen isyankarlar topluluğunun içindesin. Ey Müslüman, kendine gel, kendine. Biz Hazreti Muhammed Mustafa'nın ümmetleriyiz. Onun gibi dost doğru olacağız. Onun gibi yapacağız. Onun gibi konuşacağız. Onun gibi ibadet edeceğiz. Onun gibi itaat edeceğiz. Onun gibi yaşayacağız. Onun gibi oturacağız. Onun gibi kalkacağız. Onun gibi yiyeceğiz. Onun gibi içeceğiz. Neden? Bizim örneğimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Her şeyiyle Hazreti Muhammed Mustafa'nın her türlü haline biz talibiz. Sen bir Allah'ın kanunlarını çiğneye çiğneye, Hazreti Muhammed'i çiğneye çiğneye, kitap ve sünneti çiğneye çiğneye, alimleri çiğneye çiğneye, cehenneme gitmek için çabalama, cehenneme gitmek için paranı harcama, cehenneme gitmek için ömrünü harcama. Kendine gel ey Müslüman, kendine gel.